Selamun aleyküm arkadaşlar. Bakın hamurları açtım, su böreği yaptım. Görüyorsunuz sapsarı ipincecik. Tam dört tepsi su böreği açtım. Sipariş gidecekler. Şimdi haşlamaya geçeceğim. Kıymalı var, peynirli var. Tam bir kolu yumurtadan yapıyorum. Burada on litre su var. Suyun içinde şimdi haşlıyor. Burada da soğuk su var. Soğuk suyun içerisine alıyorum. Soğuk suda şokladıktan sonra tepsiye. Şöyle bakın. Şöyle yukarı kaldırdıktan sonra elimizle suyunu akıtıyoruz. Bakın hiçbir şey olmuyor, görüyor musunuz? Çarşaf gibi börekler. Şöyle hafif yağlıyoruz. Çok yağlamayacak. İkişer yemek kaşığı yağ yeterli. Büzdürerek. Böreği büzdürdüğün zaman kat kat. Daha güzel bir börek oluyor arkadaşlar. Tam bir kolu yumurtadan beş tepsi su böreği çıkıyor. Tereyağı. Bir tepsisini yaptım kıymalı. Bu ikinci tepsinin kıyması. Kaynayan suyun içerisine şöyle aldım. İyice haşlayalım ki çiğ kalmasın. Böyle büzünük büzünük olursa börek daha güzel olur arkadaşlar.
E, ben kızartmayacağım. Bunlar sipariş olduğu için direkt alan arkadaşım direkt dolapta şok donduracak. Ezilme olmuyor. Bak ne zamandır suyun içerisinde. En az bir, bir dakika bekletiyor. Şöyle güzelce yıkayalım. Bakın. Kıyır kıyır. Şöyle elimizle de yağını sepelim. Bu katı da sardım. Şimdi kıymasını her tarafını eşit şekilde. Son hamuru da haşladım arkadaşlar. Şöyle bakın, ucunu kaldırarak bir ucunu şöyle altına koyuyorum.
Börek tamam. Bunlar şimdi sipariş arkadaşlar, görüyorsunuz. Börekler tamam arkadaşlar. Üç tanesi kıymalı, bir tanesi de peynirli. Beğendiyseniz kanalımda kalabilirsiniz. Destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.